Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet, malum e, son günlerde biraz işlerim vardı. Birkaç gündür video atamıyordum dostlarım. E, bir, birkaç da değişiklik yaptık bu süreçte. E, yani adım atmamız gerekiyor dostlar. Bazı işler için bir şeyleri e, değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden e, bunlardan bahsedelim size. Bir numaradaki takımı artık yaklaşık iki buçuk üç ay olduğu için erkeğini bu salmaya, dişisini de e, buradaki salmaya attık. Onları artık bir süre ayrı tutacağız. Sonrasında yine e, eskiden bahsettiğim videolarda bahsettiğim gibi yöntemleri uygulayarak tekrar eşleyeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. E, sonrasında dostlarım e, şuraya geleceğim. üç numarada Spangle dişimiz var. dokuz numarada vardı. Belki hatırlarsınız. Nerede? O, şimdi burada o erkek. dokuz numaradaki erkek şu anda bir numaraya geldi. Bu yanındaki dişi de eskiden üç numaradaydı dostlar. Bunları burada işledim. Güzel çiftleştiler de. Bakalım bir iş, yani şöyle bir terslik var. Erkek sürekli yuvada maşallah. Dişi de girip çıkıyor. Ya bunlardan bekliyorum bir şeyler. üç numarada da dostlarım dişimiz var. Spangle dişi. Az önceki erkeğin şu diş, yani şuradaki dişisi. Videolarımızı bizi takip eden, sürekli takip eden dostlar bilir. Burada da yine eşleme var bu arada. Çok değişiklikler var dostlar. Bu dişimiz bir gün baktım oradayken, dokuz numaradayken Allah Allah dedim, bu yumurtlamış dedim. Sonra soru işareti koydum hatta. Şimdi bu yumurta dolu bu arada. Büyük ihtimalle bununla eşleşmişlerdi o zaman. Bunun şeyi olabilir. Ee, malum sıvısı. Şimdi bu kızımız burada tek. Ben bunu ne yapıyorum? Şu erkeğimizi şu an burada yavru büyütüyor mesela. Oğlum bir gel. Oğlum bir gel. Bir gel oğlum. Kaçma. Hop. Bir gel oğlum. Bir gel lan. Bir gel. Ah, yakaladım. Şimdi ben bunu, bu dişiyi gösteriyorum böyle erkeğe. Bakın şimdi çökecek arkadaşlar. Bunu alacağım. Buraya koyacağım. Çok pardon. Tek elle böyle oluyor işte. Şimdi dişimizi tekrar çıkartalım. Erkeğimizi de oraya atalım. Şimdi bunlar büyük ihtimalle çiftleşecekler dostlar.
Evet, dişi yattı şu anda. Evet. Evet dostlar, ben videoyu orada durdurdum. Bayağı bir kurlaştılar. Şimdi erkek e, istediği duruma getirdi. Büyük ihtimalle burada e, bu basma dediğimiz olay olacak. Evet, şu an oldu o basma dediğimiz olay dostlar. Şöyle hemen kapağımızı kapatalım. Erkeğimizi şöyle şuradan tutup tekrar yakaladık mı? Sonra tekrar yavrularımızın oraya aldık. Dostlarım, dişimiz yuvaya, erkeğimiz de buradaki yavruları büyütmeye devam edecek. Şimdi bunu ben, bu kuşları zaten beni eskiden takip edenler bilir. Bunlar çiftti. Ee, bunlar şu anda, yani şöyle, bu dişinin tek başına bu işi yapacağına adım gibi eminim. Ve bu sebeple ben bakın suni tohumlama olayını çok yapmak istemiyorum ve tavsiye etmiyorum demiştim. Bakın bu sistemle bir tane erkekle birkaç tane dişiyle çalışabilirsiniz. Yani bunu yeter ki o koloniyi oluşturun. Kuşlarınızı gözlemleyin ve kuşlarınızı tanıyın dostlar. Neyse. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım dostlar. Diğer bir değişiklik dostlarım, hemen şöyle gelelim. Bu da biliyorsunuz az önceki çiftleşen erkeğimizin dişisi. Bu kameranın ayarı yine bozuldu. Bu da o erkeğimizin farklı ağızdan e, oğlu oluyor. Yani burada bir karmaşık e, ıslah çalışması var. E, biyolog kuşevi Tamer Hocam da bilir az çok, takip ediyorsa, bizi izliyorsa. Yani bir ıslah çalışması yapıyorum burada. İşte oğluyla işte eşini, babasıyla bu eşten gelen yavruyu ilerleyen zamanlarda birbirleriyle eşleyeceğiz, çaprazlama yapacağız. Renk e, skalası oturtup bir şeyler çalışacağız. Allah'ın izniyle dostlarım, bakalım. E, sizlerden ricam, yineliyorum. E, hani bir maşallah demeyi esirgemeyin dostlarım. Bir konuya daha değineceğim.
Biraz da bu tarafa gelelim. Bir konuya daha değineceğim dostlarım. Sizlerden lütfen rica ediyorum, bana Instagram'dan, Facebook'tan özel sorular sormayın dostlarım. Sorularınızı YouTube üzerinden yorumlarda sorarsanız ben ya yazıyla ya da video çekerek cevap veriyorum dostlarım. Sizlerden ricam, e, yani Instagram'da soru yazdığınızda buradan değil de YouTube'dan sorar mısın dediğimde e, havalanma, şöyle olma falan diye yorum yapanları da e, esefle kınıyorum buradan. Kimse havalara girmiyor. Ben zerre hava atmam. E, bunlar benim, ya buradaki üretimhane, şu görmüş üret, görmüş olduğunuz üretimhane benim her zaman e, iyi niyetli, e, kibirsiz bir insan olmamdan kaynaklı oldu. Kafesleri almam bu sebepten oldu. Yuvalıkları almam bu sebepten oldu. Kuş almam bu sebepten oldu. Yani birkaç tane dostumuz e, bize akla alınmayacak, e, ağza yakışmayacak ithamlarda bulundu. Hoşuma gitmedi. E, hakkıma giriyorsunuz. Rabbim, e, yani genellemiyorum, sakın yanlış anlamayın. Birkaç kişi var. Özellikle Instagram'dan yazıyor. Cevap vermeyince veriyor küfürü, veriyor terbiyesizliğin gözüne. Ben onlara söylüyorum, hakkıma giriyorsunuz. Ee, yani hakka girmek kötüdür dostlar, girmeyin. Neyse. Gelelim bir diğer yeniliğimize bu süreçte. Buradaki takımlarımız iki ay oldu, yumurtlamadı. Bunları tekrar şöyle geniş geniş kafese aldım yerli takımlarımızı. Dişiler de biraz tüyde zaten. Birini de buraya aldım dostlarım, görüyorsunuz. Ve buraya da dışarıdan görmüş olduğunuz bu bakıcı, artık yerli mi diyeyim, Çekoslovak mı diyeyim, ne diyeyim, bu bakıcı kuşları aldık dostlar. Yani diyorum ya, yumurtada kuş alınır mı? Aslında alınmaz. İki takım aldım. Yumurtalıydı. Ben dedim alacağım dedim, riske gireceğim dedim. Eğer dedim yatarsa dedim, yumurtaya yatmaya devam ederse dedim. Ama şöyle aldım dostlar, şunu da belirteyim. Buradan giderken elimde boş yumurta aldım. Boş yumurtayla gittim. Elimde boş yumurtayla gittim dostlar. Oradan alırken boş yumurtaları koydum içine. Dolu yumurtalarını oradaki aldığım abimin e, diğer kuşlarına kaydırdık. Aynısını bunda da yaptık. Bunun da dişisini bir görelim.
Delute bir dişi. Bunun da işte yumurtasını kaydırdım, getirdim. Maşallah kuşlar e, karakterli kuşlarmış. Geldiler yattılar dostlarım hemen. Ben de ne yaptım? O boş yumurtaları aldım yine kaldırdım kenara. E, burada şu kuşumuz yoruldu. Bunun yumurtasını aldım koydum. E, diğer takım da şu anda e, buradaki İno'nun yumurtalarına yatıyor dostlarım. Bunlardan tekrar bir ağız daha yumurta alacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Yani böyle değişiklikler oldu. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Sizce iyi yapmış mıyım? Bir şunu hep söylüyorum. Bir üretimhanede şov için söylüyorum. Jumbo Şov üretimhanesinde yerli takım olmazsa olmazdır. Bakalım bunlar şu anda çalıştığı için çok mutluyum. Bunların da çalışmasını büyük umutla bekliyorum. Zaten çalışan takımlarımız, kendi yavrularım, kendi ürettiğim kuşlar. Bakalım bunlar da sabırsızlıkla bekliyorum dostlarım. Hepinizi çok çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen ama lütfen videolarımızı beğenelim. Ee, emeğimize, emeğimize karşılık verelim dostlarım. Allah'a emanet olun.